Charlie, bebekler yardıma ihtiyacımız var. Oh, özür dilerim bebekler. Durun, ben hallederim.
Şahane bir giriş oldu ama. Bir dakika Glow Pixie'ler. Doğru mu duydum? Siz bizden yardım mı istediniz? Hey merhaba. Kim bu şirin şey?
Bu Prenses Ellie ve yardım istememizin sebebi de o.
Aynen öyle. Ellie de Shimmerwood ormanında yaşıyor ve dün gece büyük bir fırtına koptu. Her taraf dallarla doldu. Darma dumanız.
Acaba dedik biz etrafı toplarken Ellie de burada sizinle kalabilir mi?
Elbette. Ne dersiniz bebekler? Beraber eğleniriz ha? Gel bakalım Prenses Ellie.
Bunlar Prenses Ellie'nin eşyaları. Emziği, özel bardağı ve tabağı.
Teşekkürler. İşimiz biter bitmez geliriz.
Hadi Ellie, oyun oynayalım. Çok güzel bebekler. Şu harika resimlere bakın.
Şaşı, dans, dans.
Atıştırma zamanı. Oh yo Ellie, kafanı mı vurdun? Aa, gel Sarılayım sana. Minik bir Glow Pixie kulağıma birinin çileği çok sevdiğini fısıldadı. Bir tane Tilly'ye. Al bakalım Lulu. Merak etme Theo, aklımdasın. O Tilly. Üzülme, hemen alırım ben. Aha, buldum. Al bakalım Tilly. Tamam. Sen bunu al, ben Ellie'ye başka bir tane veririm. Paylaşmak istemen çok tatlı Tilly.
Galiba bunu hak ettim.
Tilly, yemekler etrafa atılmaz. Ellie bugün epeyce eğlendi. Eve gitme zamanı Ellie. Ağlama Prenses Ellie. Ne zaman istersen gelip bizimle oyun oynayabilirsin. Şimdi gel bebeklere hoşça kal diyelim. Şimdi Ellie gerçekten büyüdü mü? Hı? Gözün aydın Lulu, bu ilk dişin oldu. Haydi parti yapalım.
La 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 la.
Böylece. Iy! Neyin var Lulu? İlk dişin çıktığı için mutlu değil misin? Galiba havaya girmen için ne lazım biliyorum. Gıdı gıdıya ne dersin? Gıdı gıdı ay. Of Lulu, çok canım acıdı. Lulu dikkat et. Yapma. Lulu hayır. Lulu lütfen. Neyin var anlamam gerek. Aa, üzme kendini. Yok bir şey. Au! Glow Pixie'ler imdat!
Ha, güzelce rahatlamak için spa gününden daha iyisi yok.
Aynen öyle Cici. Hey Sammy, kağıt masken nerede?
Aa, maskemi bulamadım. Ama böyle de fena görünmüyorum bence ha? <laughs>
Mhm.
Spa günü bu kadarmış Glow Pixie'ler. Charlie bizi çağırıyor.
Başım büyük, belada gibi.
Ah, galiba maskemde bir böcek var.
Charlie, sorun nedir?
Saklambaç mı oynuyorsunuz? Çünkü seni görebiliyorum.
Sorun Lulu. Yeni bir dişi çıktı ve önüne gelen her şeyi ısırıyor.
Of! Acaba dişi mi ağrıyor dersin? Huysuzluğu ondan olabilir.
Belki. Ama bakmak için yaklaşamıyorum bile.
Bu iş ciddi. Lulu'nun diş doktoruna gitmesi gerekiyor gibi.
Aa, dişçiden korkmana gerek yok Lulu. Diş bakımının bir parçası bu.
Evet. Hatta bunu sana gösterebiliriz. Sorun değil. Aa, kim diş doktorculuk oynamak ister?
Ha? Ha?
Oo, ne çok dişin var. Ve de soğan. Ağzını iyice aç ve şöyle de. Aa, harika görünüyor Tilly. Aa, tamam. Artık durabilirsin. Oo, arkada bir şeyler görüyorum.
Ha? Tada!
Sağ ol Theo.
Ha?
Cici.
Ah! Ay pardon, koltuk çok rahattı.
Ay, köpek nefesi.
Sen de diş kontrolüne hazır mısın Lulu?
Ah, boşuna değilmiş huysuzluğun. Görünüşe göre iki tane yeni dişin çıkıyor.
Üzülme. Tam da sana göre bir şeyim var.
Yeni diş çıkmasının en iyi tarafı ne biliyor musun? Diş perisinin gelecek olması. Yeni ve muhteşem dişlerine iyi bakmak için buna ihtiyacın olacak. Ha? <laughs>
Ha?
Ve bu da çok cesur bir hasta olduğun için.
Yardımlarınız için teşekkürler Pixiler. Siz olmasanız ne yapardım ben?
Ah, dert etme.
Bana kalırsa bir kişiye daha iyi bir diş fırçası lazım.
Gordon, buraya gel. Kim benimle parıltılı spa oynayacak? Ne oldu Tilly? Sen başka bir şey mi oynamak istiyorsun? O da olur. Hemen bir uzay gemisi yaparım ben. Ve işte oldu. Beğendin mi? Tamam, tamam. Peki ya sen Theo? Sen ne oynamak istersin? Masal okumak. Harika bir fikir Theo. Aa, hadi ama ağlamayın. Bence bu oda 3 ayrı oyun oynamak için yeterince büyük. Bunu hemen hallederiz.
Ve taş kağıt makas başla. Taş kağıt makas başla.
Tilly, dikkat et.
Taş kağıt makas başla. Ve yarışmanın galibi Sienna.
Aa, Lulu, lütfen nazik olalım.
Bu da demek ki tatlı olarak kurabiye var.
Yuhu, yaşasın kurabiye.
Bir dakika, sen cupcake istememiş miydin?
Bana fark etmez. Taş, kağıt, makas oynamayı daha çok seviyorum.
Glow Pixiler, yardım edin.
Sanırım kurabiyeler biraz bekleyecek.
Üçü de ayrı oyun oynamak istiyor. Tam bir felaket. Gordon, bırak onu.
Bu işi çözmek için epeyce büyü gerekecek. Hadi iş başına Pixiler.
Tamamdır bebekler. Galiba hep birlikte nasıl oynayacağımızın yolunu buldum. Ama önce...
Kostümlerimizi giymemiz lazım.
Son rötuşları da yapalım.
Oh, harika bir fikir Tilly.
Wow! Pixiler!
Bir zamanlar 3 tane küçük uzay bebeği varmış.
Her ne kadar birbirlerinden farklı olsalar da birlikteyken çok ama çok eğlenirlermiş.
Oh, ama bir gün korkunç bir uzay köpeği sihirli taraklarını çalmayı denemiş. <laughs>
Gordon, hayır! Bırak onu!
Ha, bence bu görev başarıyla tamamlandı.
Ve hep birlikte sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Glow Pixiler! Vay canına, Theo! Sanırım birinin yeni bir beze ihtiyacı var. Bu pırtların tek bir anlamı olabilir. Hadi gidelim Tilly. Lulu, geri gel. Bezin dolmuş, neredeyse patlayacak. Aferin Gordon. Çok şanslısın Lulu. Tam da sana göre güzel ve temiz bir bezim var. Bu bezler hem çok şirin hem de tamamen yıkanabilir. Defalarca kullanın. Siz çevreyi korurken... Böylesine güzel ve çevre dostu bir bezin bu kadar kötü kokacağını kim tahmin ederdi? Oo! Yo!
Öp.
Yo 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 yo. İğrenç.
Of, bu bezler şirin ama bir sürü de çamaşır işi çıkarıyorlar. Bence yeni bir şey deneme zamanı. Glow Pixie'ler, imdat! Bunun işe yarayacağından emin misin?
Bize güven Charlie. Kaka herkese lazımlık. Heh, çaktınız mı? <laughs> Hadi ama komikti. Kaka lazımlığı.
Bir zamanlar Ted adında bir ayıcık varmış. Ted artık bez giymek için çok büyükmüş. Ve büyük ayıcık kilodu giymesini, çişini ve kakasını lazımlığa yapmasının zamanı gelmiş.
Ve bir sabah kahvaltı sonrası Ted karnında garip bir şeyler hissetmiş. <laughs> Aynen öyle Lulu. Ted'in kaka yapması gerekiyormuş ama kakasını bu yeni ve havalı kiloduna kaçırmaktansa yeni lazımlığına yapmış.
Hadi Ted yap kakanı. Hadi Ted yap çişini.
Pekala, kim Ted gibi olmak ister?
Tilly'nin kakası mı gelmiş?
Lulu lazımlığa çiş mi yapacak? Oh, çok pardon Lulu.
Lazımlığa kaka yapsak mı Theo? Hadi Theo yap kakanı. Hadi Theo yap çişini.
Evet.
Şu koku için gerçekten hiçbir şey yapamaz mıyız?
<laughs>
Hey, neler oluyor burada? Hayır, yo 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 yo, hayır. Ay bebekler, çok korkmuş olmalısınız. Ama merak etmeyin, Doktor Charlie geldi. Gel seninle başlayalım Theo. Şu kafanın iyi olduğundan emin olalım. Her şey yolunda görünüyor Theo. Ama yine de bir bandaj taksak iyi olacak bence. Ve şimdi sıra ilaçta. Sıra sende Tilly. Gel bakalım şu dizine. Uf, çok acımışa benziyor Tilly. Sen gerçekten çok cesursun. Dizde kırık yok ama dur bakalım. İşte oldu. Bu tutar bence. İlacı unutmayalım tabii. Pekala Lulu. Göster bakalım bana dirseğini. Evet gördüm. Çok uf olmuş Lulu. İzin verirsen bir bakabilir miyim? İyileşmesi biraz zaman alacak Lulu. İşte galiba sana yardım edecek bir şey buldum. Bence bugünlük bu kadar uf yeter. Ne dersiniz?
Evet, lütfen. Yani, yo teşekkürler. Hangisi uf istemem artık demekse o işte.
Oh, bakın şu cesur bebeklere. Bandajlar, ateller ve askılara rağmen hala gülümsüyorsunuz.
Üstelik uflar çabucak geçer. Ve uflara en iyi ne gelir biliyor musunuz? Ah, Glow Pixie'ler. Bence artık uçma zamanı geldi.
Evet, geldi geçiyor.
Papatya Roma! Buraya gelin. Gordon, hayır. Uf!
Ha?
Hadi bakalım, oyunu dışarıda oynama zamanı. Yaramazlar. Görünüşe göre Doktor Charlie'nin bu öğlen başka hastaları da olacak. Ne dersiniz bebekler?
Baby Alive, yeah!